Arkadaşlarım selam. Bir cumartesi gününden herkese merhaba. Eminim ki tüm Reels'larda ve YouTube videolarında bu çok sıcak kalıbını çok sık duyuyorsunuzdur. Ama ben de istemsiz gün içerisinde o kadar çok çok sıcak, çok bunaldım, bu cümleyi geçiriyorum ki. O yüzden size tekrar hatırlatmak istiyorum. Kıştan şikayet etmeyeceğim. Çünkü hiç yaşamadığım bir yaz yaşadım ve bence eminim ki çok büyük bir çoğunluğumuz böyle. Şu derecelerin biraz olsun düşmesini rica ediyorum Allah'ım. Bunu aldım. Neyse, şimdi videoyu evde açtık ama bu bir evdeyiz videosu değil. Dışarı çıkacağız. Halletmemiz gereken işlerimiz var. Barış'la birlikte buluşacağız ve yine çarşıya gideceğiz. Neredeyse her hafta çarşıya gidiyoruz sanırım. O yüzden sizi de yanıma almak istedim. Birlikte gidelim yine istedim. Benimle birliktesiniz. Şimdi ben hazırlandım. Biraz rahat bir şeyler giyindim. Çıkacağım. Barış'la buluşacağız. Orada zaten tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım biz buluştuk.
Evet arkadaşlar, buluştuk. Özel bir gün yine bizim için.
Evet. Henüz açıklamadım.
Aynen.
<laughs> Henüz açıklamadım. Yine çarşıya gidiyoruz. Arkadaşlar sizce kaç dakikadır otopark arıyoruz? Tahminler. Yani herhalde bir 10 tane falan gezdik. Yok, yok, yok. Evet, sonunda bulduk arkadaşlarım. Şimdi ilk rotasyonumuz neresi Barış Asutay? Nereye gidiyoruz?
Vallahi bir yemek yiyelim bence. Sen çünkü bayağı açım diyorsun.
Hayır, yemek yiyemeyiz şu anda. İşimizi hallettikten sonra hayır.
Yeriz yeriz. Yok yok. Önce yemek, önce aş, sonra iş.
Hayır, karnım şişiyor öyle. Karnım şişer öyle. Önce halledelim işimizi, sonra yemek yiyelim. Ne yiyeceğiz?
İskender.
İskender mi, pideli köfte mi, döner mi?
Bence direkt İskender ya.
Evet.
Eklerden de alalım birer tane.
Birer tane alalım peki.
İlaydacığım. Neredeyiz?
Ülkü Pastanesi'nde.
Hı hı.
Evet, birer tane.
Aynen. Şeker. Çikolatalarımızı buradan yaptırabiliriz.
Hmm.
Ne diyorsun?
Oo.
Baksana. Arkadaşlara da göster.
Barış.
Hı.
Arkadaşlarım, sizinle böyle çarşı pazar dolaşacak beyleri sevin. Çünkü yapacak hiçbir şey olmadığında en azından böyle mırın kırın etmeden çarşı pazar gezersiniz, simit yersiniz, turşu suyu içersiniz.
Ne anlatıyorsun? Ciddi misin sen yani?
<laughs> Ciddi söylüyorum, sen benimle gezmeyi seviyorsun böyle yerleri. Kimi erkek sevmiyor.
Ya sadece bu nedenden dolayı mı hani evlensin?
Sadece bu nedenden dolayı değil tabii ki. Ne kadar düz mantık ya.
Böyle bir insan seçim ne?
Hani bu da ihtiyaç bence. Çünkü çoğu kadın şeyden çok şikayetçi. İşte AVM gezemiyoruz. Bir yerleri gezemiyoruz. Gezmiyor benimle falan. O yüzden söyledim.
Çok düşük ihtimaller bunlar ya. Yani her 10 kişiden biri yapıyordur bence ya.
Hayır, bence 10 kişi, 10 erkekten 8'i sevmiyor.
Aşkım ben AVM'de 3 sene çalıştım. Milyonlarca insan gördüm ve hep insanlar eşleriyleydi yani.
Tamam ama zorla geziyorlar, severek değil.
Ben de şu an zor.
Of asla ya, güzel bir şey söyledim, kabul etmiyor şu anda.
Kurtarın beni.
Bak düşüyordun.
Aşkım yıllar önce
Nasıl çarptı seni Allah?
yine burada ayağım burkuldu ve şimdi yine buradayım yani.
Evet, çarptı çünkü Allah ona hakkını yediği için.
Aynen.
İskender yiyelim dedik.
Durum ortada.
Yani burası klasik böyle. Bayağı beklememiz gerekiyor. Dostlarım, biz biraz işlerimizi halletmeye çalıştık. O kadar sıcak ki. Yani hiç umduğumuz gibi de çok olmadı ama sonuçlandırdık gibi. İşlerimizi yani hallettik gibi. Şimdi İskender yiyeceğiz. Orası çok dolu. Sanıyorum pideli köfteye döndük. Ya da başka bir yer bulacağız.
Hadi şu Nasip Usta'ya girelim ya. Tarihi kebapçı Nasip Usta.
Klimalı sanırım. Aynen.
Bursa kebapçısı.
Ne yapıyorsunuz? Bir İskender yiyelim. Sonra ne yapacağız Barış? Antika pazarına gideceğiz.
Antika pazarı mı?
Evet.
Oradan mı bakacağız?
Orada çarşı. Oradan bakacağız. <laughs> Açıklamam için Barış'ı bekliyoruz aslında. <laughs>
Ne açıklaması?
Neden her hafta çarşıya geldiğimiz açıklaması.
Evet arkadaşlar, bakalım.
Geldi, tat bakalım. Bu senin YouTube kanalın falan oldu sanırım burası.
Her yeri çekiyoruz aşkım. Güzel.
Güzel mi?
Eti güzel.
Nasıldı?
Allah ilayda 1,5 porsiyon gömdüm. Bir porsiyon daha gömerdim herhalde. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Bence de.
Ustamızın ellerine sağlık.
Şimdi süt helvamız geldi. <laughs> Bunu ben tadıyorum artık.
Evet arkadaşlar.
Barış'ı salalım biraz. Çok sıcak. Güzel. Ama Bursa'dan süt helvası yemek istiyorsanız esnaf lokantası Fasulyeli. Oraya gitmenizi öneririm. Hatırlamıyor musun? Balkabağımdaydı. Çok güzeldi.
Çok sıcak bu arada. Evet, pazar gününden selam herkese. Dün o kadar sıcaktı ki hiçbir şey yapamadık ve eve geldim, duş aldım, uyudum. Normalde dünü kapsayan bir vlog olacaktı ama bugünü de dahil etmek istedim. Hiçbir şey yapamadığım için. Şu anda Nurşen teyzemin balkonundan açtım videoyu. Barışlardayız. Burada kahvaltı yapacağız. Tatlı bir aile kahvaltısı olacak. Daha sonra ne yapacağız bilmiyorum ama bugünü de vloglayacağım. İşte evde olabiliriz, dışarı çıkabiliriz vesaire. Böyle iki günlük tatlı bir vlog olacak inşallah. Duymadık seni.
Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi size bir pazar klasiği olan bakır tavamızda tereyağlı yumurta kıracağız arkadaşlar.
Yumurta kıracağız. Şuradan güneş ışığı öyle bir geliyor ki. Yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bana böyle çok az koy. Tamam, yeterli. Fredikon. Ne yapıyorsun sen? Nereye geldin ya? Ne yapıyorsun?
Arsa bakıyorum. Şöyle şu Bozburun tarafından. Bozburun çok güzel bir yer sevgilim.
Manifest.
Manifest 777. Saçma sapan şeyler arkadaşlar.
Saçma sapan şeyler değil. <clears throat> Ay Datça. Şu an arsa mı bakıyor neye mi?
Ev.
Keşke ya.
Olur be güzelim. Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak.
Herkes benim oğlumun tatlılığına baksın. Tatlılığını, tatlılığını. Geçen gün Fred'i veterinere götürdük demiştim. Böyle burası bir şişmişti. Gel anne. Antibiyotik kullandık. Geçmedi. Şimdi tekrar böyle şişti. Tekrar bir veterinere gidilecek.
Barış Salihli'de Ahmet amcamların karşı evde var ya, orada 3-4 katlı bir ev.
Evet.
Nurşen teyzenin çiçekleri.
Orada bir tane marangoz Ahmet var.
Biberleri. Bunlar biberdi değil mi Nurşen teyze?
Evet. O kuzu kulağı.
Bunlar kuzu kulağı. Ben sana aldanamam.
Aldanamam yarim, ben sana yanamam.
Fred de arkadan şey veriyor.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana aldanamam.
Umarım doğru söylemişiz.
Bülbülüm altın kafeste aman.
<laughs> Her yeri ele geçirdi, her yeri.
Yürü, yürü yerine. Buraya gel. Hayır.
Yerine gidiyorsun, yerine. Neresi yerin? Gir bakalım. Evet, aferin.
Çabuk yerine git.
Dün GY'den aldığımız kazandibi. Şimdi ben oturacağım, biraz çalışacağım. Barış film izliyor. Ne bu filmin adı aşkım?
I just want you to know we have the utmost respect.
Biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçek geyik boynuzu. Çok acayip bakın. Biliyorsunuzdur bunlar dönem dönem böyle boynuzlarını atıyorlar. Barışlar da ormanda bulmuşlar. Buradan yaşını mı anlıyorduk Barış?
Yani öyle söylüyorlar, bilmiyorum ben.
Öyle söylüyorlar ama bilmiyoruz tabii. Böyle. Nurten teyzemin ekmekleri.
Burada mandalina var.
İçinde yok yok. Şimdi balık yapacağız.
Evet arkadaşlar, balık yapıyoruz.
Bu baharatlar ne alaka?
Bu baharatı tek seferde harman yapacağız bu baharatı. Tek seferde atacağız.
Üstüne dökeceksin.
Yani onlar öyle bir tuz koymuş, sonra karabiber koymuş, kekik falan atmış.
Ha.
Biz onların böyle güzel bir karışımını yapacağız.
Okey.
Baharatı seviyoruz çünkü.
Burada da milföyle böyle çikolatalı bir atıştırmalık pişecek. Orada balık pişecek. Olmuyor muymuşsun böyle yapınca?
Hı hı. Onu asacağım birazdan. Arkadaşlar, bu çelik, yani daha doğrusu bu çelik olduğu için soğandan çıkan o asidik dalgalar, neyse artık onu bilmiyorum.
<laughs>
O asidik dalgaları bu çelik yardımıyla eritiyoruz, yok ediyoruz. O yüzden gözlerimiz yanmıyor.
Gözümüz yanmıyor. Okey. Bunlar tatlı kısım, bunlar tuzlu kısım. Barış Bey ne durumdasınız?
İlayda Hanım şimdi sıra balık.
Soğanlar, patatesler. Balıkta. Balığı dizeceğiz. Balık soyacağız. Hadi bakalım.
Elimizde çok güzel bir çupra var. Aslında bu palamut da oluyormuş ama biz de çuprayla deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet, son halimiz şu şekilde. Evet, bu videoyu artık sonlandırabiliriz. Evde geçen çok tatlı, dinlenmeli bir pazar günüydü. Birazdan biz yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğimizi de gördünüz. Daha sonrasında da Fred'i veterinere götüreceğim. Yani açıkçası kafam çok orada. Umuyorum bir sonraki vlogda Fred herhangi bir operasyon geçirmemiş olur. Şu an tek temennim bu. 2 gün birlikteydik. Eğer buraya kadar izlediyseniz yürekten teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.